Memleket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Ali Çelebi, İYİ Parti Genel Başkanı Akşener'in Siirt ziyareti sonrası başlayan tartışmalara sert tepki gösterdi. Çelebi, terör sorunu, Güneydoğu sorunu, adı ne olursa olsun bir sorun var. Sorunu konuşmaya evet, Kürdistan konuşmaya hayır dedi.
Bakınız Atatürk'ten Atatürk demekten imtina eden, zihninde bin dokuz yüz on beş yazan hanımefendinin göğsüne bin dokuz yüz on dokuz asması elmanın üzerine buna, Aleviliğe, dolayısıyla kimliğine zarar vermez.
Memleket Partisi Genel Başkan Yardımcısı İzmir Milletvekili Mehmet Ali Çelebi, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in Siirt ziyareti sonrasında bir vatandaşın kullandığı ifadenin ardından ortaya çıkan tartışmaları değerlendirdi. Yalova Milletvekili Özden Özel ve Karabük Milletvekili Hüseyin Avni Aksoy'la birlikte mecliste gündemi değerlendiren Çelebi, ülkenin bölünmez bütünlüğüne dikkati çekti.
Ulusumuz bir, ülkemiz bütün olarak kalmaya devam edecektir diyor. Kafayı yerle bir etmekten bir Kürdistan lafı tutmuş gidiyor. Biz Memleket Partisi olarak ne diyoruz? Ana vatan, yavru vatan, mavi vatan, gök vatan bir bütündür, parçalanamaz. Yani vatan içinde vatan aratmayız. Kürt sorunu, terör sorunu, Güneydoğu sorunu, adı ne olursa olsun. Ortada bir sorun var mı? Var. Çünkü evlatlarımız şehit oluyor. Bu sorunu konuşmaya evet, Kürdistan'ı konuşmaya hayır diyoruz biz.
Memleket Partisi Yalova Milletvekili Özden Özel de elektrik faturalarında T R T payından sonra kayıp kaçak bedelinin de kaldırılması gerektiğini ifade etti. Memleket Partisi Karabük Milletvekili Hüseyin Avni Aksoy ise parti olarak milli konulardaki tezkerelere evet demeyi sürdüreceklerini söyledi.